Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta komut bloğuyla ev nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok uzatmadan yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerekli malzememiz komut bloğu arkadaşlar. Yani bir de elektrik vermek için bir şey. Ben redstone bloğu, bir de ahşap basınç plakası aldım arkadaşlar. Siz elektrik vereceğiniz herhangi bir şey olabilir arkadaşlar. Ben bunları seçtim. Arkadaşlar, komut bloğu nasıl alınır hemen onu göstereyim. Give yazacağız arkadaşlar. Slash give. Sonra app yazıp sonra komut bloğu yazacağız ama command İngilizce yazacağız. Yani command ayırıp block yazacağız arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bu komut bloğumuz verildi diyor. Hemen arkadaşlar yapacağımız yere katalım. Ve arkadaşlar evimizin nerede olacaksa orayı bir blok yerini çapraz şekilde uzunluğunu da olacağı yeri seçelim. Benim için bu kadar yeterli arkadaşlar. Yapın istediğiniz kadar arkadaşlar. Şimdi buranın kodunu alalım, konumunu arkadaşlar. Nasıl alınır? Konum size gerekmiyor arkadaşlar. Koordinatlar. Açmak için arkadaşlar koordinat. Siz de kaparken siz de açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın koordinatlarınız geliyor hemen. 233 3 237. Pil yazacağız ilk olarak arkadaşlar. 237 3 233. Arkadaşlar pardon. 233 baştaymış. Pil yazalım. 233 3 237. Arkadaşlar yazdık. Daha çapraz diğer taraftakini de alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. 219 3 251. Hemen yazalım. 219 kaç, ortadaki rakamı değiştirip kaç blok olacağını yazacağız arkadaşlar. Evinizin kaç kat olması için sondaki rakamın ortasındaki arkadaşlar. Yazalım. Ben 15 kat yüksekliğinde istiyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz bir tane alabilirsiniz. Ben 15 kat istiyorum arkadaşlar. Orası size kalmış. Arkadaşlar yazalım. Sonra arkadaşlar buraya hangi bu taştan yapılmasını istiyorsanız, ben kuvars bloğundan yapmasını istiyorum. O yüzden Q R kız yazıp arkadaşlar siz elmas altın yazabilirsiniz istediğiniz gibi arkadaşlar, istediğiniz blok. Ben kuvars bloğu istiyorum ve ayırıp blok yazacağız arkadaşlar. Blok kattık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve hemen arkadaşlar şöyle şunu katalım şöyle arkadaşlar. Hemen sabaha da ayarlayayım.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz, hemen bastığımız anda bakın bastım arkadaşlar, bloğun içinde sıkışmış. Hemen çıkayım arkadaşlar. Size binayı göstermek istiyorum. Arkadaşlar, bina geliyor ama arkadaşlar evimiz şu şekilde geliyor. Bakın arkadaşlar. Ama arkadaşlar kötü bir sadece bir yanı var. Evin içi de taşlarla dolu. Bunu hemen nasıl götüreceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Çok basit. İçinde normal eve çevirebilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak kırmızı katalım. Arkadaşlar hemen buraya fill yazalım. Fill arkadaşlar. Sadece üst katın çapraz en alt kata kadar alacağız arkadaşlar. Hemen alalım. Geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kodu alalım hemen en alt katın. 232 4 238. Hemen yazalım. Yazalım arkadaşlar. 232 4 238. Arkadaşlar boşluk bırakıp diğer tarafın komutunu alacağız arkadaşlar. Aynı şekil. Hemen şuraya arkadaşlar alalım. Hemen içine girip arkadaşlar en alt kata kadar alalım. Tamamdır arkadaşlar. 224 250 224 250 kodumuz. Hemen girelim. Arkadaşlar ama 4'e girmeyeceğiz ortadaki kodu. 220 kaç evin içi 15 blok mu? Bir çıkarın 14 arkadaşlar. Sonra 250 yazacağız. 250 oldu. 250 sonra arkadaşlar ayır yazacağız. Ayır. Arkadaşlar gözünü kırmızı yazdık. Hemen bunu katıyoruz. Ve şunu katıyoruz. Bastığımız zaman bakın dolduruldu diyor. 1837 blok. Arkadaşlar üst kattan ben girdim ama bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi ev, burada da yazı yazdı zaten arkadaşlar. Evinizin içi boşaltıldı arkadaşlar. Bakın evimiz kuvars bloğu. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.